Hepiniz mini şehrimize hoş geldiniz arkadaşlar. Koşun hemen gelin. Köyümüzde kurduğumuz at çiftliğimiz, tavşanımız var, koyunumuz var, horozumuz var. Orada bir tane ördeğimiz var, kazımız var. Ay burada neler varmış böyle ya. Aa, burada bir tane tren istasyonu var. Peki Ali Karan'la babası neredeymiş? Hemen gelsinler de bu atları koysunlar yerlerine, hayvanlarımızı beslesinler.
Evet. Şimdi oğlum bak.
Şimdi ben...
Dur ama burada hangi hayvanlarımız var? Önce onları bir tanıyalım mı senle?
Evet.
Sen zaten biliyorsun ama gene de bir tanıyalım. Şimdi şu hayvanımız nedir?
Horoz.
Peki horoz nasıl ses çıkarır?
Ürü, ürü, ürü.
Aferin. Ü, ürü ü diye çıkarır. Şimdi o zaman bu hayvanımızı bir tanıdığımıza göre şöyle bir ayıralım. Şimdi diğer hayvanımız. Şu hayvanımız ne?
Tavşan.
Evet.
Utangaç tavşan bu. Gözlerini kapamış.
Evet.
Anneciğim bakar mısın buraya?
Gözü kapayan tavşan.
Utangaç, evet dediği gibi.
Evet.
Evet.
Peki tavşanımız nasıl ses çıkarır oğlum?
Mik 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 mik.
Yani evet, e, genelde ses çıkarmaz ama çıkardığı zaman da vik vik diye ses çıkarır. Bak burada da nelerimiz var. Bak bakalım bunlar ne?
Ee,
Bir tane beyaz tavşan, bir tane de sütlü kahvesi.
bir tane de
Evet. Ve, ve kulakları biraz uzun gibi sanki, değil mi annesi?
evet, süslü kahvesi.
Bunun kulakları biraz uzun.
Evet, çok uzun bunun kulakları.
Değil mi oğlum?
Evet.
Bunlar da aynı sesi çıkarır değil mi?
Minik.
Evet.
O zaman onları da şöyle ayıralım. Çünkü bunları birazdan senden...
Şimdi ben ceza atına biniyorum.
Dur, dur, dur. Önce hayvanları tanımamızı bitirelim. Ondan sonra tabii gezeceksin tabii.
Hemen gezi atına binmeyelim anneciğim, yerleştirelim onları.
Önce hayvanlarımızı tanıyalım. Peki bu hayvanımızın adı ne?
Koyun kuzu.
Koyun kuzu.
Koyun kız.
Evet.
<laughs>
Peki o nasıl ses çıkarır oğlum?
Hı? Ne?
M diye ses çıkarır. Aferin sana. Onu da bildiğine göre şöyle köşeye ayıralım. Peki bu hayvanımızın adını biliyor musun?
Ördek.
Ördek ördek.
Bence de, bence de ördek. Peki ördek nasıl ses çıkarır? Yok öyle değil. Böyle vak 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 diye ses çıkarır.
Aa, nasıl unutursun ördeğin ses çıkartma sesini?
Evet.
Biz bunları hep çalışmıştık seninle.
Bak mesela burada bir tane daha var. Bak bu. Bu da ördek. Bu da yeşil başlı ördek. Bu nasıl ses çıkarır?
Vak vak vak.
Aynen. Bravo sana. Bu ikisini de şöyle bir kenara alalım. Çünkü biraz büyük bir kuşumuz geliyor şimdi.
Bütün kümes hayvanlarımızı diziyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet. Bu hangi hayvanımız? Adını biliyor musun?
Hmm.
Şöyle yandan bakalım.
Çiz.
Yok, bu da ördek bence. Bu da yine vak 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 diye ses çıkarır.
Bu da uçmaya hazırlanıyor şu an.
Yani aynen kanatlarını açmış annesi.
Arı anne.
Şimdi buradaki hayvanlarımızın adını biliyor musun? O, düşürdük.
Atlarımızı düşürmeyelim. Nazik davranalım at kardeşlerimize.
Anne ismini söylemiş oldu ama sen bunların ismini zaten biliyorsun değil mi? Ne bunların adı?
Ee, bu at, o da.
Hepsi at. Peki atlar nasıl ses çıkarır oğlum? Dıgıdık giderken asıl böyle bağırdıklarını eee diye ses çıkarır. Bunu biraz sen yapamayabilirsin ama neyse. Şimdi sana bir görev veriyorum.
Aferin.
Sen atlarımızı çiftlikte ahırlarına yerleştireceksin, tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi sen onları yerleştir, ben de kümes hayvanlarını yerleştireceğim. Tamam mı? Evet.
Kapıdan girsin içeriye şöyle güzelce. Evet, diğerini de yer, diğerini de koyalım aşkım benim.
Evet, yap bakalım oğlum. Evet, süpersin oğlum.
Aferin.
Hoppa.
Evet. Biraz şöyle şu taraflara doğru alalım. Diğer hayvanlar da rahat girsin. Hı.
Evet, diğer. Ay bunun da rengi çok güzelmiş. At kardeş sen ne kadar tatlısın böyle. Siyah.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkür ediyor bize at kardeş.
Şimdi şuraya da, şurası da atların şey ahırı olsun oğlum. Bunları da buraya alalım.
Evet, onları da oraya koyalım.
Dık dık.
Evet.
Hop kapıdan.
Al bakalım.
Bakalım, gir bakalım içeriye gir, çabucak çabucak gir. Düşme, dikkat et, yavaş
Süpersin.
Hoppa.
ol, tamam. Hızlı davranma o zaman, yavaş gidelim.
Biraz şöyle ileri alalım. Ha.
Evet, yüzü de baksın.
Tık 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 tık.
Ay bu at da çok güzelmiş, rengine bakar mısınız bunun?
Evet. Bir tane daha kaldı. Onu da şöyle sana biraz yaklaştırayım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tık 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 tık.
Dık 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 girdi.
Evet.
Evet girdi. Yüzleri de bize doğru dönsün.
Süpersin.
At kardeşlerin.
Kaçmasın çünkü kapıyı kapatacağım.
Evet.
Tamam, peki kapıyı kapatacaksın.
Hoppa.
Ee, onlar beslenmeyecek mi anneciğim?
Tabii onları besleyeceğiz.
Beslemeyecek misin?
Ama önce şu e, kümes hayvanlarımızı da yerine bir koyalım. Ben şöyle yaklaştırayım oğlum. Sen onları, onların yeri de burası. Tamam mı? Bak şöyle yaklaştırıyorum sana. Sen bunları buradan böyle alırsın.
Uçuyor. Hoppa indi.
Evet.
Koyun kuzu nereye?
Ya koyun kardeşe bak.
Hepsini oraya koyabilirsin.
Tavşan kardeşe bak. Horoza bak, horoza. Ay çok tatlı bunlar, minik minik.
Koyun kuzu içeri girdi.
Koyun kuzu.
Evet.
Koyun kuzu.
Kuzu.
Kuzu koyunun yavrusu aşkım.
Evet.
Evet.
Evet. Ama şu anda onun bir yavrusu yok.
Bak bence bunu şöyle dışarı koyalım.
Tek başına.
Çünkü o uçmaya hazırlanıyor.
Evet, bence de.
Bu da öyle.
Evet.
Evet.
Evet, bence onları özgür bırakalım.
Evet. Şu horozumuzu bence kümesine koyabiliriz. Diğerlerini evet, aferin oğlum. Biraz şöyle sana yaklaştırayım.
Bence tavşanlar da annesinin yanında dursun.
Bence tavşanlar da annesinin yanında dursun. Hiç kümese girmesinler.
Tavşanlar bak bence de kümese girmesin. Tavşanlar gezsin.
Bence de tavşanların hiçbir zararı yok ki.
Ne diyorsun?
Onlar böyle sessiz sessiz geziyorlar etrafta.
Evet. Bence de bak tavşanlarımızı şöyle bırakalım.
Aynen.
Onlar birazdan da şuraya koy. Onlar birazdan gezmeye başlasın. Şu şöyle durabilir. Şu tavşanımız da burada dursun. Ama şimdi en önemli şey
Evet.
Şimdi gösterelim.
bizim hayvanlarımızı beslememiz ve onlara su vermemiz lazım.
Evet, ben kapıyı kapattım baba.
Tamam. Ben o zaman şimdi hayvan...
Kaçmasınlar diye.
Kapat. Ben şimdi hayvanlarımıza yem ayarlıyorum.
Ay ay bak.
Samanlarını ayarlıyorum. Sen onlara gelip böyle önlerine koyacaksın. Tamam mı oğlum? Bak şimdi.
Hadi çiftçi kardeş, bizim yemlerimizi hazırla bakalım.
Evet. Şimdi bak geldik böyle. Şimdi böyle samanlarımızı böyle alıyoruz. Çok az.
Ben de boş şapkalı adamı verebilir misin?
Tamam. Sen ilk önce şu yemleri bir götür bakalım hayvanlara. Hayvanlar bir karnını doyursun.
Hadi at kardeşlerimizi besleyelim Ali Karan.
Evet. Şu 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 al bunu. Al bunu götür. Götür onu.
Aman yumurtalar kırılmasın Ali Karan.
Evet. Götür. Götür. Bunu da al götür. Bunu da şöyle şuraya koy. Atlarını oraya koy oğlum.
Bir dakika.
Evet.
Aman.
Aman ay bir şey olmaz. Tamam o öyle kalsın.
Tamam, bir şey olmaz. Onu düzeltiriz. Şunu da alman lazım. Şu samanları da şuraya koyman lazım oğlum.
Al anneciğim. Hı. Tamam.
Hoppa.
Çok güzel oldu.
Şimdi şu saman balyasını da ben de atlarımıza doğru dur oğlum.
Onu ben götür.
Şöyle ben bir götüreyim.
Hadi çiftçi kardeş götür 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 hadi.
Evet. Bu da böyle atlarımızın önünde dursun.
Sana şimdi at kardeşler teşekkür edecek.
Şimdi evet. Şimdi en önemli şeylerden bir
Düzeltelim onu.
Teşekkür ederim.
tanesi. Bakalım unuttuğumuz bir şey var mı?
Samanların birazı da yere dökülmüş.
Evet.
Toparlayın şuraları hemen.
Hemen çiftçi abimiz hemen onları şöyle bir toparlasın. Pardon.
Ay ay düşme çiftçi kardeş düşme.
Evet. Ters elimize geldi. Şöyle hop çiftçi kardeşimize toparlasın samanlarını.
Şuradan da alalım onları.
Evet.
Toparlayalım o temiz olsun buralar.
Şöyle hemen. Evet, çiftçi abimiz bütün samanları falan toparladı. Şimdi çiftçi ablamız da şurada horozun yanında mı şey, tavukların yanında mı bekleyecek?
Aynen öyle. Evet
Şimdi ben de
Yumurtaları mı bekleyecek?
orada beklesin. Evet hem yumurtaları beklesin.
şimdi bu abimiz
Ha, ne, ne yapıyor abimiz oğlum?
ee, şimdi ee, ee, şimdi
Düşünmedin bence. <laughs> Evet.
ee, şimdi <laughs> şey yapacak.
Ben o zaman sen düşün, atla bir gezintiye çıkıyorum. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Ondan sonra bir markete uğrayacağım. Marketten alışveriş yaparım. Ee, bir bakalım bakalım.
Aa o dönemlerde market var mıymış ya?
Yani market e, böyle bakkal tarzı diyebiliriz, evet.
Bak bakkal,
Şimdi ben
Şimdi
pazar, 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 pazar.
gidiyorum, tamam mı? Evet, pazar da olabilir, evet. Bak ben gidiyorum oğlum bak. Tık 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 tık. Bak ben markete kadar geldim oğlum.
tamam.
Tamam mı? Şimdi burada alışveriş yapacağım ben. Ondan sonra eve geleceğim, tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi bakalım. E senin elinde ne var? Sen neyi getirdin oğlum?
Koy bakalım buraya, hep birlikte görelim. Aa, Kızılderili mi getirdin sen?
Göremiyoruz, göremiyoruz. Bir yere bırakın onu, yere bırakın onu.
Yere, yere bırak, şuraya bırakalım. Aa bak bir de Kızılderili'nin atı da var.
Kızılderililer gelmiş. Evet.
Evet, bir Kızılderilimiz daha var o zaman. Onu da şöyle getirelim.
Oo, hem beyaz hem de siyah at.
Evet. Biraz atın üstünde zor duruyor ama duruyor. Bu Kızılderililer ne yapıyor oğlum?
Evet.
Yoksa şuradaki trenimizi mi koruyorlardı? Koruyorlar mıydı, ona saldırmaya mı çalışıyorlardı?
Ay bu da düşmüş arkadaşlar, kaldırın.
Saldırmaya çalışıyorlardı baba.
Saldırmaya mı çalışıyorlardı?
Evet.
O zaman bak nerede? Senin burada bir polisin var.
Düşüyor, düşüyor.
Evet, hemen polis
Evet.
Düzeltemedim neyse.
yakalasın onu.
Evet. Şurada yap oğlum. Gel bakalım. Şu ördeklerimizi falan şöyle bir kenara alayım. Biraz da burada gezsin onlar. Tamam mı? Onlar orada gezerken sen Kızılderili polis, polis Kızılderili mi yakalayacak şimdi?
Evet.
Ha, şey, aa, düşmesin ama. Oo, sen biraz evet yıktın oğlum ortalığı, şöyle düzeltmeye
Allah be, yıkıldı bunlar ya.
Alttan düştü.
çalışalım. Attan düştü. Bak bence şu anda polis geldi. Kızılderili'yi yakaladı ve ona yaptığının, yaptığının yanlış olduğunu söylüyor. Evet. Niye yaptığının yanlış olduğunu söylüyor? Çünkü trene saldırmaması lazımdı. Bak trenimiz de burada. Tamam mı? Ben hatta ee, bir bir gideyim orada orada bir şeyler olmuş sanırım ama
Bu da düşmüş burada. Ne olmuş? Attan düşmüş. Bir bakın yaralanmış mı?
Şimdi
ben bir gideyim trene bakayım.
baba.
Bak gidiyorum. Aa ben de devirdim ama olsun. Trene bir gideyim bakayım, tren sağlamda mı? Evet, trene hiçbir şey olmamış oğlum. Trenimiz sağlamda. Şöyle bir yapalım. Ama bu hayvanlar burada gezerken biraz kalabalık mı oldu burası?
Çok kalabalık olmuş.
Evet.
Bu köy çok kalabalık ya.
Çok kalabalık bu köy ya. O yüzden bak burada bir şey yapamıyoruz. Hep düşüyor hayvanlarımız. Hep düşüyor oğlum. Şimdi aa bak burada bir senin gezi atın da var. Atını sana getireyim mi oğlum? Senin gezi atını da sana getireyim bak. Atın geliyor bak. Tık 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 tık. Oo, Ali Karan'ın atı geliyor. Bak nereye koyalım atını? Bence atın da şurada şöyle bir dursun.
At kardeşimiz de orada dursun.
Tabii.
Birazcık bunlarla sohbet etsin.
Evet.
Aa, alttan düştü ya.
Attan mı düştü? Ama oğlum bak polis abimiz de şöyle alalım.
Evet.
Polis abimiz bence yerine gitsin ki e, görevini yerine getirsin.
Uy.
Trene doğru gitsin şöyle. Görevini yerine getirsin. Burada dursun.
Evet.
Güvenliğimizi sağlasın. Tamam mı?
Şimdi ben beyaz ata biniyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Beyaz ata bineceksin. Hadi bir bin. Aa, beyaz atı ben düşürdüm bu sefer de.
Ay.
Beyaz ata bin bakalım bir.
Dikkat edin biraz, düşürmeyin
Evet ama sorun yok.
Evet.
atlarımızı.
Aa,
Aa, öyle mi biniyormuş o? O biraz zor duruyor oğlum üstünde.
Düzgündür Kızılderili arkadaş.
Evet.
Sen nasıl binemiyorsun ona?
Evet bak.
Düşürdün kendini, yamuk duruyorsun.
Tavşan da gezmeye çıktı. Bak gidiyor.
Ay ay ay, gel sen
Aa, hepsini bir de.
aa, alttan
tavşancık gel.
Tavşan evet.
düştü.
Bence oğlum şu atlarımızı şöyle biraz artık ayıralım.
Evet, bence de.
Ellerimiz çok çarpıyor.
Onlar bizim bu köyümüzü koruyan Kızılderili arkadaşlarımız.
Evet. Aynen. Bu arkadaşlarımız hep aynı yerde durunca biz hem oynayamıyoruz. Çünkü kalabalık bir ortam oldu. Bak mesela tavşanlarımız gezintiye çıkmak istiyor.
Şimdi bu abi
Evet abi mi istiyorsun? Al bakalım.
e, şimdi o Yemekleri
Evet.
Bakar kaç tavşan
temizleyeceğim.
Aa, abla bak yumurtaları toplamış.
geldi buraya.
Elinde yumurtalar varmış.
Yumurtalarımızı toplamış. Şimdi bize güzel bir kahvaltı hazırlayacakmış.
Evet. Evet.
Evet.
Bak bu böyle mi uçuyormuş oğlum? Bu kazımız böyle mi uçuyor? Ördek miydi? Ördekti değil mi? Tabii. Bak bir tane de yeşil başlı ördeğimiz var burada. Bak o da geldi.
Baba, o, o yemekleri getir bana, böyle temizleyeyim.
Efendim? Tamam. Tamam olur oğlum. Sen mi hazırlayacaksın yemeği?
Atlarımızı
Ee,
Evet.
beslediniz mi?
Tabii tabii atlarımız yemeklerini yedi annesi. Yemeklerini yedi annesi.
Hadi sen de gel tavşan kardeş.
evet.
Evet.
Birazcık oyun oynayayım burada.
Bak burada çok güzel bir kuzumuz var. Sen de saman mı alıyorsun oğlum?
Ee, evet, temizleyeceğim.
Ha, kuzumuzu şöyle çevirelim. Ha, temizleyeceksin he.
Temizle anneciğim, temizle. Aferin, aferin, aferin.
Af, ortalığı temizliyorsun ha. Ben ilk başta anlamadım pardon. Çok güzel yapıyorsun oğlum. Evet. Evet. Ha, şuradakileri de al oğlum. Ağacın dibine hepsini topla buraya.
Aynen, ağacın dibine toplayalım hepsini.
Süpersin. Şurada da var oğlum biraz. Şunu da al.
Aferin sana.
Tamam. Süpersin.
Hoppa.
Aferin.
Tamam, onu da bırak istersen, samanların yanında dursun bence.
Tabii. Ver o çiftçi abimiz. Ha, onu çıkarırım ben. Çiftçi abimiz şöyle samanların yanında dursun.
Biraz ağacın gölgesinde dinlensin.
Tabii dinlensin. Çok yoruldu çünkü güneşli bir ortam burası. Aa, kuzu da çıktı kuzu. Aa, kuzu yemek mi yiyor?
Kuzu mu? Koyun.
Evet.
Koyun, koyun.
Koy pardon ya koyun. Koyun yemek yiyor bak. Yedi.
Ben şimdi atla gezeceğim bu atla.
Evet. Atla gezeceksin tamam.
Hadi atlı gez. Hadi tam senin boyunda atla. Dur ben yardımcı olayım sana.
Sen yardımcı ol annesi.
Açayım orayı. Evet. Tamam. Atımızı çıkardık
Hoppa.
Evet.
kümesinden.
Koyun sıkıldı galiba. Atlar gelince korktu. O yüzden içeri girmek istedi. Oo, me yapıyor bak. Me korktu korktu.
O zaman siz gezinin atlar.
Atlar çıkınca bak. Evet.
Ben sana bir şey yapmam ki koyun.
Bak ufak ya ama uf- ufak hayvanlar korktu oğlum bak.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepsi kaçıyor.
Sizleri çok seviyoruz.
Hepsi kaçıyor.
Hoşçakalın.
Yeni bir yeni bir videoda
Hoşça kalın. Hepsi bak.
Hoşçakalın.
yine aynı saatte görüşmek üzere.
Yeni bir videoda. Güle güle.